Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Gündem çok yoğun. Bilal Feyza sizin için dünyadan Türkiye haberlerini, ilginç, önemli, değişik konuları buldu, buluşturdu. Burada anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. İlk olarak Baltıklar. Baltıklar hava devriyesi Türkiye'ye emanet. Baltıklar neresi? Ta haritada görüyorsunuz nereler. Yunanistan yalnız bıraktı, Türkiye sahip çıktı. Estonya, Baltık ülkeleri. Baltık ülkeleri hava sahasının korunması için NATO'dan yardım talep etti. Fakat NATO hava polis gücü Yunanistan, ben uçak muçak göndermem. Benim vallahi öyle onlarla uğraşacak dermanım yok. Ben kendimi zor koruyorum. Büyük bir devletle uğraşıyorum. Onun için uçak, savaş uçağı gönderemem dedi. Türkiye yardıma yetişti. Yunanistan'ın reddettiği görevi Türkiye kabul etti. Tamam dedi ve 2026 yılında Türk savaş uçakları Estonya'da Baltık ülkeleri hava sahasını koruma, NATO koruma şemsiyesi kapsamında görev icra edecek. Bir yıllık bir görev. Hayırlı olsun diyelim. Bu esasen bize faydası olacak yönde de adımlar olacak. Yunan bu işi yıllardır yapmıyor. Yunanistan yıllardır Baltık devriye filo görevini kabul etmiyor. Yok Balkanlarda sorunlarım var, Makedonya ile sıkıntılarım var. İşte büyük bir ülkeyle dertlerim var. <laughs> Ege Denizi, Akdeniz, Doğu Akdeniz, Adalar Denizi. Onun için ben gelemem, gücüm yetmez. Savaş jetten oraya kaydırırsam buraları koruyamam babında Yunanistan 20 yıldır Baltık Hava Savunma Devriyesi'ne katılmıyor. Türkiye Yunanistan'ın reddettiği NATO görevini üstlendi. Ver ya dedi, ver ben yaparım. Lan bırak bu zirtaki, yarım etek zirtaki. Onlar kendileri gitsinler, uzoyu çekip çekip cirlensinler. Aslında bu baktığımız zaman hani bize maliyeti yönünden NATO konsepti içinde NATO karşılayacak tüm ücretleri. Tabii Türkiye'de NATO'ya katkıda bulunuyor. Uçaklarımız yıpranmayacak mı? F-16'larımız zaten yaşlandı. Evet, yıpranacak ama uzun vadede bunun geri dönüşleri Türkiye'ye çok fazla olacaktır. Bunun bir benzer süreci Polonya'da yaşandıydı. Türk savaş uçakları Polonya hava sahasını NATO kapsamında korumaya aldıydık. 6 ay 1 yıl neyse. Ve ardından şimdi yeni görev yeri Estonya. Polonya'da yaptığımız bu görev mucibince Polonya halkı Türkleri daha yakından tanıdı ve Polonya Türkiye'den İHA'lar SİHA'lar satın aldı. Bunun bir benzer serüveni Estonya'da gerçekleşebilir. Hatta ki Estonya Türkiye'ye sık sık gel buralarda üs kur babında mesajları vardı. Baltıklar'da, Estonya'da. Ya o işlere girmeyiz. Hani üst müst kurmayız. Çünkü Moskova ayısının burnunun gibi Ruslarla zaten papazlık, daha fazla papaz olmayalım. Şöyle şimdi Ruslarla göstermelik iyi geçindiğimize bakmamalıyız. Ruslar eskiden beri Türklerle her daim her savaşın içinde yer aldı. Şimdi biz Moskov ayısını iyi niyet çerçevesinde kenara koyuyoruz. Çok böyle kavga etmeden, karşımızda çünkü bir bela var. Johnny'ler, kürre kafalılar. Moskova ayısına sonra bakarız.
Moskova ayısı demişken ayı huylandı. <laughs> Rusya Türkiye'ye sinirlendi. Çok kızdı. Neye kızıyor? Lavrov. Rus Dışişleri Bakanı yaptığı açıklamada Türkiye'ye karşı sert sözlerde bulundu. Türkiye, Türk üretimi, Türk teknoloji ürünlerini Ukrayna'ya veriyor, Türk silahlarını Ukrayna'ya veriyor ve Ukrayna ordusu o silahlarla Rus askerlerini dandan avlıyor. Oo, bu kabul edilemez dedi Lavrov, Rus Dışişleri Bakanı. Ve Lavrov diyor ki şaşkınız. Türkler niye böyle bir şey yapıyor anlam veremiyoruz. Türk silahları Ruslara karşı kullanılıyor. Yapmasınlar. Şaşkınsınız. Ulan Moskova ayısı. Sen 30 yıldır 40 yıldır verdiğin Kalaşnikovlarla, verdiğin silahlarla, mühimmatlarla bize karşı PKK, YPG, PYD, CRG, DRG bize karşı her türlü saldırı yapıyorlar. Moskova ayısı sen yetmedin, oradan geldi Johnny'ler. Şimdi Johnny'ler de veriyor. İngilizler zaten veriyor. İran zaten veriyor. Avrupa zaten veriyor. Şaşkınlarmış. Hani geçen sizlere anlattım ya. Türk devlet haklı, denge politikası gereği Ukrayna'ya silahları veriyoruz. Niye? Moskov ayısını böyle kontrolde tutmak lazım. Bize karşı Suriye'de, Libya'da daha fazla hareketlenmemesi lazım. Bu işler böyle. Rusya nasıl Esad'la adımlar atıyor? Rusya nasıl Libya'da Hafter pörtüyle adımlar atıyor? Canım, Türk tıpalarında tadına bakacaksınız. Demek ki öyle bir şey verdik ki Ukrayna'ya, Ukrayna ordusuna Rusların canını yaktı ki Ruslar bu açıklamayı yapıyor. Hem de en üst mertebeden. Acaba ne verdik? Merak ettim. Yakın zamanda Rus basınına, Ukrayna basınına düşer. Bilal FZA sizin için o haber düşer. Bakarık, anlatırık belki canım. Ukrayna yeni bir şey deniyor. Sürü İHA saldırı konsepti. Arkada videoyu görüyorsunuz. Ula bunlar ne? 10-15 tane drone ve aynı anda kalkış yapıyor. Altlarında bomba, mühimmat yok. Onun yerine alıştırma babında pet şişeler, su şişeleri. Ukrayna ordusu artık sürü İHA konseptiyle Rus ayısına karşı saldırıya gerçekleştirecek. Onun bir çalışması. Yani operatörler, drone operatörleri eğitiliyor. Acaba biz ürettiğimiz kamikaze İHA'lar, kargolar, margolar bunları Ukrayna'ya da mı gönderdik, sattık? Ruslar onun için bas bas bağırıyor. Çünkü Türk teknolojileri İHA'larda, SİHA'larda Allah'a çok şükür dünyada bir numarayız. Rus ayısının bağırması ondan mıdır ya da başka bir çeşit Türk silahı mıdır? Göreceğiz canım. Ukrayna ordusu sürü halde uçan kamikaze İHA'ları, bomba atarları daha doğrusu test ediyor. Hadi bakalım. Fas, Türkiye. Fas-Türkiye ilişkileri hani çatapata da olsa ilerlemeye devam ediyor. Fas Türkiye'den İHA'lar SİHA'lar satın almıştı. Bayraktar TB2'ler satın almıştı. Ankara'da vardı herhalde. Şimdi Baykar TB3'leri Fas'taki fuarda sergiliyor. Videoyu görüyorsunuz.
Fas'la ilişkileri koparmamalıyız. Fas ne kadar da Fransa ile yakın adımlar atsa da, Fas ne kadar da bizim desteklediğimiz Cezayir'e karşı adımlar atsa da Fas'ı tamamen boş bırakamayız. Hani inişli çıkışlı ilişkilerimiz var ama Fas'ı bir şekilde onlar da Türk devletinin etkisiyle beraber daha da bize yakınlaşacaktır. Ümidimiz bu yönde çünkü Fas Cezayir'e karşı bir savaş hazırlanıyor. Türk İHA'ları SİHA'ları Fas'ta. Fas kalkar da bunu Cezayir'e karşı kullanır mı? Cezayir Türkiye'nin çok yakın müttefiki, dostumuz. Fransa, Cezayir büyük bir kavga içinde. Geçtiğimiz günlerde Cezayir Fransa Büyükelçisini geri çağırmıştı. Denge politikasını sağlam kurmalıyız. Yani Fas'a İHA, SİHA onu bunu satacağız diye ya da Fas'a başka bir durum yapacağız diye Cezayir'i kaybedemeyiz. Cezayir çünkü bize çok yakın müttefik bir ülke. Fas Fransa'nın avucunda daha çok yer alıyor. Hatta ki İsrail'e daha yakın adımlar atıyor. Ve hatta ki İsrail Fas'ta deniz kenarında üs kuracaktı. Hep bu haberleri ben size anlattıydım. Devletler arası politikada, devletler arası ilişkilerde başka bir düzey vardır. Bu düzey böyle hemen bir anda bozulmaz. O denge politikası korunur. İnşallah Fas da Türkiye'ye bakan yüzü daha da genişler. Ve Fas Cezayir arasındaki gerilimi ve hatta ki Batı Sahra Fas arasındaki gerilimi Türk masası etrafında Mağrip diyarının sorunlarını yine biz Türkler çözeriz inşallah. Türk devleti Mağrip diyarında oradaki ülkelerle ilişkiler kurmaya devam. Amerika Orta Doğu'yu karıştırmaya doyamadı ve yeni sevkiyatlar hazırlanıyor. Amerika'dan Orta Doğu'ya B-52 ağır bombardıman uçakları dahil çok büyük bir askeri nakliye yapma kararı aldı Beyaz Saray. Amerika'da seçimlere 2 gün kaldı. Eli kulağında. Amerika seçimlere hazırlanıyor ama diğer taraftan da Orta Doğu'yu İsrail'le beraber daha da karıştırma niyetinde. Tüm bunlar onun hazırlığı. Peki bu sevkiyatlar Orta Doğu ekseninde bizim burnumuzun dibine mi gelecek? Avrupa'ya gelecek. Avrupa'ya kaydıracak. Avrupa'da hem Rusya'ya bir mesaj hem de İsrail'i her an korumaya hazırım İran'a karşı mesajı hazırlığı Amerika'dan. Ulan Johnny'ler, zaten 2 gün sonra birbirinize gireceksiniz. Çok güzel bir arınma gecesi başlatacaksınız. Dileğimiz bu yönde. Hadi, hadi sarı kafa. Ama Amerika hani olağanüstü hal durumlarım var. Orta Doğu'da büyük bir savaş patlak verir ve Amerika İsrail'in yanında bu savaşın içinde yer alır. Onun durumunda Amerika'daki başkanlık seçimleri yapılır ama olağanüstü hal ilan edilir. Yeni başkan koltuğa oturamaz. Eski başkan Biden devam eder. Böyle bir durum mu? Bilmiyoruz. Amerika'da yaşayan kardeşler daha iyi bilirler. Fakat Johnny'ler bir işler planlıyor. Allah bu kötü emellerinizi, niyetlerinizi sizlerin başlarınıza geçirsin ey zalimler. İsrail demişken İsrail-Mısır arasındaki bir gelişmeyle haberlere devam ediyorum. Video yanda izliyoruz.
Lan ne ki bu? Savaş gemisi. Böyle yakın bir, evet. İsrail savaş gemisi Süveyş kanalından Mısır ordusunun kontrolünde geçiş yaparken o anlar içeren bir video. Nereye gidiyor? Kızıldeniz'den geçip Yemen'e doğru yaklaşmaya çalışıyor. İsrail donanmasına ait korvet Kızıldeniz'den geçerek, Süveyş kanalı Kızıldeniz'den geçerek Yemen etrafında ablukayı arttıracak. Orada saldırılara düğmeye basacaklar ya da Amerika ile beraber karşılıklı olaraktan İran'ın vekil güçlerine ve İran'a karşı bir harekatın başlangıcı mı? Ve Hakan Fidan Cibuti'de. Cibuti'ye yapılan resmi ziyarette Cibuti-Türkiye arasındaki ilişkilerin güçlendirilmesi ve Cibuti'de Türk üssü mü gelecek diyeceğimiz adımlar. Çünkü Türkiye Cibuti'ye birçok yatırımlar yaptı. Cibuti Başkanı geçtiğimiz aylarda Türkiye'ye resmi ziyarette bulunmuştu ve yapılan ikili işbirliği antlaşmaları çerçevesinde Cibuti'de de Türk üssünün yapılacağı iddia ediliyordu. Şimdi bunun bir zemini mi oluşturuluyor? Hakan Fidan ilk kez Cibuti'de. Hatırlayın, Cibuti'de başkent Cibuti'yi defaatle sular basıyordu ve Cibuti'nin ilk barajını Türkiye yapmıştı. Böylece başkent Cibuti sular artık gelmiyor. Halk daha rahat. Somali, Cibuti, Etiyopya, Sudan, Mısır, tüm bu hengamede gerilimler vardı. Cibuti Somali ile yakın, Türkiye Cibuti Somali yakın, Türkiye Etiyopya yakın, Türkiye Sudan yakın, Türkiye Mısır yakın ama onların o Afrika ülkelerinin kendi arasında kavgaları vardı. Etiyopya Somali'ye neredeyse savaş açacak. Etiyopya Sudan'a, Mısır'a neredeyse savaş açacak. Hatta ki Etiyopya Cibuti gerilimi vardı. Bakalım ne olacak, ne bitecek? Bilal Feyza sizin için takibe devam. Ama Cibuti'ye de bir Türk üssü ne de yakışır canım. Hani o savaş gemileri oradan böyle Kızıldeniz'den daha da rahat geçemezler. İtalya. İsrail İtalya'yı karıştırdı. Oo. Meloni abla kritik tehlike. Meloni abla ve birçok bakanını, milletvekilini, bürokratını Mossad, Vatikan'la bir olup dinlediği ortaya çıktı. İtalya'da kızılca kıyamet koptu. Puh. Meloni abla zıgı dur, zıgı dur. Türkiye'nin desteği seninle. Meloni en son İsrail'e tüm silah sistemlerinin satışını yasaklamıştı. Ve hatta geçtiğimiz günlerde Meloni Lübnan'a gelmişti. İsrail'in karşısında tavır aldıydı. Bunun akabinde gerçekleşen olayda Mossad'ın İtalya'da Vatikan'la işbirliği yaparak pupa, ula pupalar, onların pupaları Roma'yı, Meloni ablayı pupazlara getirdi. Gizli kayıtların, gizli belgelerin, gizli görüntülerin ve seslerin elde edildiği iddia ediliyor.
Şimdi kalkacak Mossad aynı Amerika'daki bürokratlara, bakanlara, işte oradaki senatörlere yaptığı gibi hani kayıt altına aldığı o müstehcen durumları biliyorsunuz değil mi? Çoluk çocukla ilgili o zalim durumları bir tehdit unsuru olarak kullanıyor ve Amerikalı bürokratlar İsrail'in elinde, Mossad'ın elinde oyuncak gibi onların dediğini yapıyor. Bunun bir benzerini İtalya'ya da mı uyguladı? Ziyonlar, Mossad. Onların en yakın yardımcısı Vatikan. Sözde Katolik Hristiyanların liderliği ama Meloni ablaya ve Aselsan silah tespit radarı Irak'ta. Oh, o anlar görüntülendi. Elhamdülillah ya bu ne? Sevgili dostlar, Aselsan'ın geliştirdiği STR silah tespit radarı manyak bir şey. Dehşetül manyak bir şey. Tamamen yerli ve milli. Öyle özel bir sistem ki bu. Karşı taraftan düşman unsurlarının attığı top mermileri, füzeler, roketler nereden atılıyorsa onların yerini çok hassas hesaplamalarla, milimetrik, milimetrik hesaplamalarla yerini tespit ediyor ve havadan savaş jetleri, İHA'lar, SİHA'lar, karşı topçu unsurlarımız onları yerinde bertaraf edecek şekilde bilgi aktarıyor. Arkada videoyu görüyorsunuz. Vay babam vay ya biz ne yapmışız ya, neler yapmışız. Bunlar hep daim diyorum sizlere, sadece gösterilen bir fragman. Biz fragmanı gösteriyoruz. %10'unu gösteriyoruz. %90'lık kısmını göstermiyoruz. Kapalı kapılar ardında neler yaptık neler. Devletimiz, Türk devleti, kadim Türk devleti, 2000 yıllık Türk devlet haklı. Böyle at sırtından bugünlere boşa gelmedik. At sırtından bugünlere cenk ede ede geldik. O bilgi birikimiyle geldik. O yüreklerle, cesur yüreklerle geldik. İmanlı yüreklerle geldik. Ve dahi şimdi yeni çağda, Türk çağında, Türk yüzyılı çağında Türk teknolojileri büyük bir yükselişte. İşte silah tespit radarı Hadi bakalım, hadi bakalım bize kafa tutan kim varsa onlara anında tıpayı çakacağımız sistemler, test aşamaları çok güzel şekilde devam ediyor. Diğer görmediğimiz unsurlar canım onların da testlerini devam ediyordur. Ve Hulusi Akar'dan uyarı. Aksi halde Türk ordusu topunuzu ezecek. Irak'ta yaşanan gelişmeler, Suriye'de yaşanan gelişmeler, Türkiye'ye karşı atılan adımlar ve Türkiye'nin içinde TUSAŞ'ta yapılan saldırıların ardından Türk ordusu 3 gün boyunca Suriye'de ve Irak'ta, İran kuzeyinde savaş uçakları, İHA'lar, SİHA'lar, topçu unsurları ve özel harekat sızmalarla beraber birçok yer bertaraf edildi. Ve eski Savunma Bakanımız Hulusi Akar Paşa'mız yaptığı açıklamada PYD, YPG, CRG, DRG, PKK, YRG, CRG bilmem neler, bunlar bize karşı adım atmaya devam ederlerse onları destekleyenlerle beraber, onların arkasında olanlarla beraber ezip geçeceğiz, başaramayacaksınız mesajı verdi. Mehmetçik topunuzu yok etmeye devam edecektir. Hani bu açıklamalar, bu heyecan dolu açıklamalar aslında boş yapılan açıklamalar değil. Kapalı kapılar ardında Türk devleti konuşuluyor. Her türlü planlama, hazırlık son sürat devam ediyor. Çünkü bir operasyon başlatırsan sadece karşında o bir avuç börtü böcek değil, onların arkasına sığındığı güçlere karşı da operasyon yapmış olacaksın. Yani YPG, PYD'ye değil, arkada Amerika, İngiltere, yamyam Avrupa, İran, Rusya, onlara karşı da bir operasyon yapmış olacaksın. Onun için en üst seviyede hazırlık yapılmalı. Her alanda hazırlık yapılmalı. İçeride ve dışarıda tam bir şekilde hazırlık yapılmalı. Ve eksik kalacak yönündeki o teknoloji unsurlarının tam olarak giderilmesi, hazır hale getirilmesi ve artık geri sayımın başlanılması. Evet, geri sayım başladı inşallah. Geri sayım başladı. Misak-ı milli topraklarımızda yer gök kızıl elma diye diye ilerleyeceğiz Allah'ın izniyle. Birileri silahlansın. Birileri on binlerce bilmem ne kadar yüz binlerce tır sevkiyat yardım alsın. Yığsın, tüneller kazsın köstebekler gibi. Türk devleti topunu takip ediyor. Hem karada hem havada hem uzaydan. Ve dahi vakit tik tak tik bam. Pambık vakti. O zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.